Vatandaşlarımız depremzedelerimizin hissettiği depremi yaşamadı.
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Anne, bu sesini dinlediyseniz annem bir habere bakıyor.
Hastanede olanlar yaşamadı. Öyle ki dışarıda yer yerinden oynarken, hatta yer ayaklarının altından kayarken hastanedekilere bir şey olmadı.
Hadi başlayalım. Şimdi bugün deyna yapacağız. Bakın kuru kafa, kar, şimşek, yıldırım.
O yüzden çoğu kişi hastaneye sığındı. Ve Battalgazi Devlet Hastanesi'nin dışına çıktık.
Bakalım burada ne var? Taşımız da var.
Buradan baktığımızda dış cephesinde herhangi bir hasarın olmadığını gördük.
Aslında benim fikrim var. Buradan nasıl çıkılıyor?
Bırakın hasarı, camlarında kırık bile yok.
Ha.
Aslında depremin yıkıcı kuvveti yukarıya aktaran beton ve demirin kendisidir.
Kar yapacağım.
Burada bunu kestiğimiz zaman, arada da bir boşluk oluşturduğumuz zaman burada bir salınım oluşuyor.
Bir de ateş yapalım. Ay. Hadi yıldırım yapalım.
Kuvvetleri izole ederek yukarıda o şiddeti amorti ediyor.
Şimdi kar ve yıldırım toplayacağız.
10 yaşındaki Eylül depremin 7. gününde Gaziantep'te mucizenin adı oldu. Tam 146 saat pes etmedi ve dayandı.
Buradan.
Kurtulduğundaysa ilk sözü anne olurken Kanal D ekibinden İhsan Yalçın ve Başar Günal da yanındaydı.
Hallelujah. Ya al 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 al.
Minik Eylül günlerce enkaz altındaydı.
Öldürdüm.
Tam 146 saat sonra yeniden doğdu.
Bu arada bu videoyu 5 dakikadan sonra bitireceğim, 5 dakikada.
Sıkışıp kaldığı karanlıktan çıkar çıkmaz da annesini istedi. Burası Gaziantep Nizip, depremde sadece tek bir bina yıkıldı.
Burada yıkılan tek bina var. Furkan Apartmanı. 7 katlı apartman.
Of, reklam oynuyor.
10 yaşındaki Eylül Kılıç aslında o binada yaşamıyordu.
Hadi arkadaşlar reklamı da oynayalım, geçelim.
Akrabalarının yanına misafirliğe gelmişti.
Onun yaştaşları vardı burada.
<laughs>
Onlarla oynuyordu. Kar yağdı, okullar tatil edilmişti. Sonra o tatil biraz daha uzadı. Babasını aramış. Ben biraz daha burada kalabilir miyim demiş. Babası da kabul etmiş.
Ama ilk depremde önce binanın ortası çöktü, sonra da koca bina yan yattı.
Ha, şimdi ateş olduk. Ateş köpek balığı göreceğiz.
Eylül'de akrabaları da günlerce enkaz altında kaldı.
Görmeyeceksiniz. Şimdi hop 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 hop.
Eylül Kılıç ses verdi.
Oh oh.
Arama kurtarma ekipleri onun yerini tespit ettiler.
Ve ekipler hemen o sesin peşinden koştu. Önce binanın krokisini çıkardılar.
Aha bak bu kutulara değmiyoruz.
Sonra da adeta iğne ucuyla kuyu kazdılar.
Bu binaya sadece önden müdahale edebiliyor. Bakın hemen iki tarafında ve arkasında binalar var.
Of yanıyorum.
Bu da ekiplerin işini zorlaştırıyor.
Yanıyorum Fuat abi.
Binanın üzerindeki beton bloklardan biri kaldırıldı ama o sırada en ağır yük Eylül'ün üzerindeydi.
E taş olduğunu bilseydim ben de taş olurdum.
Nihayet o da kalkınca nefes aldı.
Allah Allah.
Arama kurtarma ekipleriyle ilk
Batu.
Hı.
Ya.
konuşmasında bir kepçenin müdahalesinin ardından ağır geldiğini söylüyor.
Ha kardeş şu an videodayım.
Ve
Aman keşke olmasaydım videoda.
146. saatin sonunda da sabah saat 7 sıralarında mucizenin adı Eylül oldu.
Ali. Ya arkadaşlar bir tane oyun geçmedim diye bana kızıyor.
Kız şunu.
Şimdi hastanede ve durumu iyi ama Furkan Önünde umutlu bekleyiş halen devam ediyor.
Arama kurtarma ekiplerinin söyledi. İçeride yeni bir yaşam belirtisi olabilir. Çünkü ekipler dinleme yaparken ses duydular.
Ah ah.
Şimdi tekrardan
Birazdan kapatacağım. Bu video çok kısa oluyor.
bekliyoruz.
Artık saniyelerin bile önemi var. Ekipler yeni mucizeler için gözlerini bile kırpmadan çaba gösteriyor.
Bakın bu var, bu var. Bence.
Ve depremin korkunç gücü yolları da vurdu. Kanal D Haber ekibi dehşet görüntülerin kaydedildiği o yolların izini sürdü.
Burası büyük bir puzzle'ın parçası değil.
Şöyle.
Deprem arkasında korkunç bir manzara bıraktı.
Taş olalım.
Burası Antakya Demirköprü Karayolu.
Anne.
Depremin etkisiyle yığınaklar oluştu yolda.
Uzatma
Çukurlar havadan
Anlamıyorum televizyonu. Hadi kız çek sen de çıkacaksın.
ise
Ya da dur be. Evdeki herkes sinirli.
Reyhanlı Demirköprü dönüş yönü ulaşıma Yol büyük hasar aldı.
Bir tek anneannemle dedem değil.
Gönüllü olarak yardıma gidenler ilerleyemedi.
Bu saatten sonra yapacak pek bir şey yok.
Burası da Kahramanmaraş, Adıyaman, Şanlıurfa çevre
Hadi arkadaşlar. 5 yapmayacağım. 6 da yapmayacağım. 8 yapacağım.
Depremin en çarpıcı görüntüsü çünkü burası büyük bir puzzle'ın
Ya da azıcık düşüreyim. 7 yapacağım. 7 dakika.
Kahramanmaraş ve Adıyaman çevre yolu üzerinde bulunan bir
Yakında bunu da çekebilirim.
Yol adeta puzzle'a döndü.
Depremin şiddeti asfaltın ortasında derin çukurlar oluşturmuş.
Hemen aslında depremin oluşturduğu çukurları size net anlatmak isteyeceğim. Hemen şöyle aşağı atladığımda ilk yaklaşık yarım metrelik bir mesafe ama
Yani adam bildiğiniz uzaylı yaptı. Allah Allah.
neredeyse 2 metreye kadar varan bir çukurun içerisinde.
Arkadaşlar bunu ben şimdi yükleyeceğim. Yükleyeceğim. Yarın da bunun videosunu çekeceğim. Gelin. Şimdi oyunu yüklüyorum. Hadi başlayalım. Hortum ve bu. Hadi bakalım. Hortum ve kar.
2 ton çimento çaldın da ne oldu? 40 kişinin hayatına mal oldu.
Yakınlarını kaybedenler, enkaz başında umutla bekleyenler işte böyle isyan etti.
Allah alamadım. Hadi hadi hadi. Oh. Han.
Batu PUBG'ye Thor geliyormuş.
Al. Ya nereden biliyorsun?
Öyle gösteriyor. 10 tane bomba atarsan.
Oğlum bu ne olmuş? 10 tane
Bomba atarsan.
geliyor.
Bir melek 5 yaşında erkek çocuğu ya.
Neydi geliyormuş?
Karantinda. Hani sen Allah Allah diye daldıydın ya.
Hı.
2 milyar kez Allah'ından bulasınız.
Arkadaşlar 7 dakikada olsun. Şuradan bakayım. Oho, birazdan kapatırım ben videoyu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Anne anne. Hadi şunu da oynayak 7 dakikada olmadan. Arkadaşlar reklamda hani bir tane oyun demiştim ya. Bunu da yarın videosunu çekeceğim diye. Onu önce size bir göstereyim. Google git. Gireyim hemen geleceğim. Bakın arkadaşlar girdim geldim. Şuradan şunu alalım. Kafasına basalım bunu.
Pazartesi gününden beri Mehmet'le konuşuyorum. Kendisi ve ekibi
Yani şöyle örümceğe yapalım.
bir miktar para toplayıp buradan direkt AFAD'a bağışlayacağız.
Şöyle vücutuna yapalım bunu. Bravo. Ah. Başlayalım.
Evet, ben
Örümcekler tırmanmakta iyidir.
Ama gelişmeleri Göksu Öngören, Özgür ve
Ama koşmada hiç iyi değillerdir.
aktarmayı sürdürecek hemen şimdi.
8 kolum olduğu için daha rahat kırdım. Ama adamda şitalar var ya.
İyi akşamlar efendim. Ben Göksu Öngören Özgür.
Beni kimse bu çiğde geçemez. Ha. Şunu bitireyim hemen kapatacağım.
İnşaat Mühendisliği
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.
Haber Müdürü. Kendisiyle.